Arkadaşlar tavuk pazarına, kuş pazarına gitmek için yola çıktık. Yolların halini görüyorsunuz. Sabah gene kargalar kahvaltısını yapmadan yollardayız. Görüşmek üzere. Herkese merhaba dostlar. Böyle arabanın içinde kat kat giyindik. Pazar çekmeye geldik. Böyle girişi böyle yapayım dedim. Arabanın içinden yapıyoruz çünkü şöyle söyleyeyim, dışarısı bayağı soğuk. Bir indim bir dolaştım. Yani bayağı soğuk. Video çekeceğiz şimdi de inşallah. Videodan önce hemen şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani ben birkaç kere daha söyledim ama çok hakikaten can sıkıcı bir durum bence. Benim için en azından, bilmiyorum. Sizlerle de paylaşayım istedim. Arkadaşlar YouTube'da şimdi yüzlerce videomuz oldu artık. Yani hangisini seyrettiğinizi hiç bilmiyorum. Bu videoyu takipçilerimiz, yani düzenli takip eden arkadaşlarımız seyretmiş olacak. Bir de atıyorum bundan 3 ay sonra bir arkadaşımız <laughs> seyrediyor olacak. Onun için komik bir durum olabilir ama genel olarak şöyle bir durum var arkadaşlar. Ya arkadaşlar, pazar yeri, mezat yeri neresi sorusu. Ya tamam bak, süper bir soru. Yani ben atıyorum etkileşim için o zaman her yazana işte tarif etmeye çalışayım falan filan, etkileşim olsun benim için iyi bir şeymiş gibi davranayım. Ama şöyle bir gerçek var. Ben mezat yeri tarif etmekten hoşlanmıyorum. Sebebini de söylüyorum. Şöyle ki adres tarifim iyi değil. Pazar yerini tarif etmekten hoşlanmıyorum. Tarif şeklim iyi değil. İşte adam giriyor diyor ki pazar nerede kuruluyor? Daha da komiği bunu mesajla soruyor. Yani hangi videoyu seyrettin? Hangi pazarı soruyorsun? İşte biz şimdi kuş pazarı çekiyoruz. Ankara'da tavuk pazarı çekiyoruz. Kırıkkale'de tavuk pazarı çekiyoruz. Şimdi Kırıkkale'deki bir adama Ankara'daki pazarı mı tarif edeyim? Ya kurban olayım demek istiyorum artık. Hani yani ben mi yanlış yapıyorum bilmiyorum ama aynı şekilde mezat nerede? Ya abi hangi mezat? Yani hangi videoyu seyrettin de beni bulduğunda hani mezat yerini soruyorsun? Ya da hangi videoyu yarım seyrettin de mezat yerini öğrenemedin? Yani şöyle ki mümkün mertebe her pazarın başında pazarın yerini söylüyorum. İşte Çubuk'ta tavuk pazarı var arkadaş. Çubuk'a gidersen Çubuk'taki tavuk pazarını kime sorsan gösterir bir şekilde sana. Saman pazarının arkasında 50 kere söyledik, videolarımızda söyledik. Kırıkkale'deki pazara geliyorum, diyorum ki işte atıyorum mesela bugün pazarın girişinde şöyle diyorum. Bir <laughs> pazar günü Kırıkkale Karşıyaka pazar yerinde tavuk pazarındayız. Sizce neresi adres?
Yani ben mi anlatamıyorum derdimi? Yoksa seyreden arkadaşlar buraları atlıyor mu? Ya da seyredip anlayamıyor mu? Yani hakikaten <laughs> artık komik bir duruma geldi. Dün akşam birisi trip yaptı artık bana ya. Facebook'tan yazıyor bana. Diyor ki buradan yazmak çok mu zor geliyor? Ya tamam kardeşim de hangi pazar? Hangi mezat? <laughs> Yani ya bilmiyorum, bana çıkar bir yol söyleyin yani, ne yapayım? Açık adres tarifimi mi paylaşayım her videonun açıklamasında içinde? Ya adam açıklamayı okumuyor. Açıklamayı okumuyor diye videonun içinde paylaşıyoruz. Videoyu seyretmiyor. Şimdi videoyu seyretmeyip açıklamayı okumayana da ya kusura bakmasın da ben niye pazar yeri tarif edeyim? Yani bilmiyorum, haksızsam haksızsın deyin yani. Hani hakikaten <laughs> merak ediyorum. Komedi yani. Ya ben örnek veriyorum, bir şey araştırıyor olayım. Atıyorum işte Merdan'ın köyü kanalını gördüm, bir tane de mezat var. Ya adam, açarım adamın öbür mezat videosuna bakarım. Atıyorum bir şey denmiş mi? Ya da ne bileyim altındaki açıklamayı okurum. Altındaki yorumları okurum. Ama bizde hazırcılık mı var nedir abi? Adam direkt beni buluyor bir yerden, diyor ki nerede pazar ya da mezat? Yani biz gizli bir örgütüz. Yani geçen artık birine de böyle yazdım. Ya biz gizli bir örgüt olduğumuz için dedim yani pazarı ve mezatı saklıyoruz, kimseye söylemiyoruz dedim yani hani. Görürsünüz YouTube yorumuydu herhalde. Bu kadar diyor gizli bir yerde mi yap? Ya gizli bir yer değil arkadaşlar. Herkesin gelebildiği yerler. Pazar bu, mezat bu. Yani insanlar davet ediliyor buraya. Hatta insanlar buraya gelsin diye videolar çekiyorum ben. Yani ticari olarak da hiçbir bağlantım yok. Ne pazarla ne mezatla. Atıyorum pazarda bir adamla karşılaşıyorsun. Diyor ki benim de diyor bir YouTube kanalım var diyor. Allah daim etsin abi. Benim hiçbir zararım yok ki. Yani o adamın da kanalı olsun. Herkes kanal açsın. Beni yani ben kıskanç biri değilim. Atıyorum onun kanalı var diye kendimi yani üstün görmem. Ondan düşük de görmem. Hayıflanmam. Ekmek bölüşüyoruz diye kızmam. <laughs> Yani atıyorum, anladın mı? Hani o da para kazanacakmış YouTube'dan. Bence kazansın yani. Beni hiç ilgilendirmez. Yani YouTube zaten şöyle söyleyeyim, benim pazara geliş gidiş yol paramı verse bana yeter ama onu da vermiyor. Yani hani bunu da söylemekten artık dilimde tüy bitti yani. Öyle ben hobi olarak çekiyorum arkadaşlar. Ben bu işi sadece sizler, seyreden insanlar iyisine ulaşsın. Yani örnek veriyorum, bir tane abimiz hafta içi benimle bağlantıya geçti. Sağ olsun güvendi de. Ben şu an mesela Kırıkkale'ye onun için geldim biraz da. Ona hayvan götüreceğim kendi hayvanlarımdan. Yoksa yani dediğim gibi ben ticari bir kaygım yok. Ben tavukçu değilim. Tavukçu değilim, horozcu değilim, kuşçu değilim. Ben bu işten para kazanmak için bu işi yapmıyorum. Ya bunu da söyleyeyim. Neyse, başınızı <laughs> ağrıttım. İleriye sarmış arkadaşların da canı sağ olsun. Şimdi gelin işte tavuk pazarını ve kuş pazarını ayrı ayrı iki videoda seyredelim. Bunu da iki videonun önüne de koyacağım vallahi. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin. İyi günler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yılbaşından sonra bir pazar günü. Karşıyaka pazar yerinde. Devamlı soran arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Karşıyaka pazar yerinde tavuk pazarındayız. Pazar günü sabahın köründe kuruluyor. Öğleye doğru dağılıyor. Şuradan başlayalım. Selamünaleyküm. Ustam nasılsın?
Aleykümselam kardeşim. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Kazlar kaç para hocam?
Kazlar 350.
Kazlar 350. Bu sene kaz para etti diyorsun ha.
Kaz karıştı ya, nasıl olduysa birdenbire yükselmeye başladı.
<laughs>
Normalde 200'den başladık.
Aynen. Süs tavuklar nasıl? Hint ne kadar?
150.
150 şer.
9 lira abi.
Koşun horoz
Koşun orası 150, tavuk 200, gere de 175. Evet, kilosu 9 lira buğday.
175.
Efendim? Kilo verdi bu.
Hindi ne kadar abi? Bana sadece söyle.
Hindi 500.
Horozlar?
Horozlar 120, 150.
Yem 9 lira buğday.
Buğday 9 lira, yumurta yemi 10 lira.
Yumurta yemi 10 lira. Arkadaşlar maşallah. Suseksler ne kadar abi?
175.
175 lira. Bıldırcın da sende.
Aynen 35 lira.
Bıldırcın da 35 lira. Erkek, erkek, erkek. Benim gördüğüm 4 taneden 3 erkek. Geri kalan dişi de vardır içinde. Abi pazar olsun inşallah hepsini satarsın. Hocam kazlar sizin mi? Sizin mi abi?
450.
Kazlar 450. Maşallah ne güzel yan yana yatmışlar. Ayaklar bağlı mı bunların? Diyorum bu kadar hepsi niye yatıyor? <laughs> Allah Allah.
Tavuk da 200 lira, 150 lira.
Abi şu tavuğun rengi çok iyiymiş. Daha önce gördün mü ben bu tavuğu?
Siyahlar 160 lira, diğerleri 160, sarılar 200 lira.
Tavuklar ortalama 200 lira.
150-200 arası.
Aynen. Maşallah. Pazar olsun inşallah hepsini satarsın hocam. Burası da sizin mi tezgah değil? Bura kimin? Sizin mi? Şener abi. Burada da güzel hayvanlar var. Tezgahın sahibi yok. O da alıyor herhalde. Güzel gazlar var. Arkada güzel Hintler var. Şimdi birazdan sorarız. Gazlarda da bu var arkadaşlar. Bağırmaya başladı mı biri? Alarm gibi. Selamünaleyküm. Hocam ne kadar bu tavuklar ya?
Tavuklar 150, horozlar 150.
Tavuk 150, horoz 150. İran'da mı öyle?
İran 200.
İran 200. Etlikler ne kadar abi?
Etlikler 120 liraya var, 70'e var.
Etlikler buradakiler 120. Şöyle bakayım 4 kilo civarı.
4, 4,5 diyor abim. Şurası da 70 diyor.
Senin takipçilere yardımcı oluruz.
Allah razı olsun. Bakın ustam diyor ki takipçilere de yardımcı oluruz diyor. Pazara gelince adımızı söyleyin. Gönderim yapmıyorsunuz herhalde bunlardan. He?
Adını söylesin yeter.
Adres söylesin yeter diyor. Eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar burada da etlikler var. Pazar olsun inşallah hepsini satarsınız.
Buyur abi, hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam hep horozu getirince satamazsın. Tavuğunu da getireceğim <laughs>
Tavuk bitti ya. <laughs> Tavuğu bitirdik.
Yok biz de ona baktık da yok.
Tavuğu bitirdik. 100 lira diyor, 120 de. Soğuk beklemiyor.
Ya maşallah çok güzel horozlar.
Çok güzel evet. Orijinal 5 parmak.
5 parmak değil mi hepsi? Onu soracak.
Horozları güzel de eşi yok.
Mesela şu blue'dan gelmiş. Altı blue.
Blue'dan porselen.
Blue porselen.
Portakal.
Öbürleri portakal. Şu gene motlet yani üstü beyaz benekli. Ya horozlar çok güzel ama dediğim gibi bunlar yalnız olunca satamam.
Evet aynen öyle oluyor.
Bizim bir kuşçu abi var. Bunlara bir avrat lazım diyor. <laughs> Onun gibi.
Orada bir tane var da bu da pek kötü cıvık.
He, en baştaki abimde de var. O da şunu olur.
100 lira diyoruz abi. 100 liraya indiririz.
Haberin olsun. İkisini alacaksan şunu al. Bu horoz al, o tavuğu al. Eğer öyle yapacaksan.
Tavuğu güzel değil onun da. Pek buruşuk duruyor. Canlı değil yani.
Ya pazarda olur öyle şeyler diyeyim. Daha fazla detaya girmeyeyim. Kolay gelsin. Arkadaşlar bakayım şu taraftan bir yem fiyatlarını da. Aa, muhabbet kuşu var. Kimin abi kuşlar?
Evet.
Kaç para?
Takım 250 lira.
3 takım mı var? Hepsi de yan yana duruyor ha takımları.
Horoz niye de? 5 tane tavuğa bir tane
Maşallah. Pazar olsun.
İşte adam kanına giriyorlar.
Arkadaşlar burada da muhabbet kuşu var. Takım takım. Bunlar hastalanmasın hocam ya.
Hasta olmaz abi.
Kaç kuruş takımı?
Takım 300
Takımı 300, 350. Kafesler var, yemlikler var, her şey var sizde ya.
Yok abi bizde.
Abi kolay gelsin, pazar olsun. Selamünaleyküm. Şu erkek jumbo diye geçiyor diyeceksin, değil mi? Jumbo kırı, jumbo değil tam.
Öbürü de albino.
Dişi albino, kırmızı gözlü. Kaç para abi? Tane tane kaç para? Korkma söyle ya.
Ben bilmiyorum fiyatlarını da. 400 olması lazım şunun.
Anladım. Büyük olan 400, öbürüne de 300 istiyordur muhtemelen. Şurada da yavrular var. Pazar olsun inşallah hepsini satarsınız. Arkadaşlar şurada da selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam paşam, hoş geldin.
Abi ne kadar abi horozlar?
Horozlar 120 lira, 100 lira.
Horozlar 120 lira, 100 lira. Yumurta ne kadar oldu abi?
2,5 kardeşim, 2,5.
Bedavaya veriyorsunuz abi.
Aynı, aynı fiyat.
Şeyden ucuz.
He, marketten ucuz.
Marketten ucuz ya. Vallahi.
Gelirse benimle pazarlık yapıyor.
<laughs>
1,5'a 2'ye veremedim.
Amerikan ördekleri ne istiyorsunuz abi?
150 kardeşim.
150 lira. Şurada da bir koca olan var horoz.
Bunun fiyatı ne abi?
Vallahi o bizim Alkunya ne kadar diyor bilmiyorum.
Anladım. Bunun fiyatını bilmiyoruz. Kazlar?
Kazları 500 lira diyor kardeşim.
Kazlara 500 diyoruz. Şöyle 500 diyor abim yalnız. Şimdi içinde irisi olduğu için 500 diyor. İri küçüğe niyetlenirseniz ikram yapar. Ama maşallah kaz. Yerli kaz yani. Abi pazar olsun inşallah hepsini satarsın.
5 kilo gelir.
5 kilo gelmez. Arkadaşlar hemen bir de şuradan yemi öğrenelim. Arkadaşlar bayağı yem de burada var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam ne kadar mısır?
8 lira, 9 lira abi, 10 lira.
8, 9, 10. Buğday 9'dan başlıyor, o da yukarıya doğru gidiyordur.
9 lira. 7 liraya var. Şurada 8 liraya var.
7 liraya da elenmemişi var diyor. Arkadaşlar elenmemişi 7 lira. Elersen zaten o da 9 olur. <laughs> Yumurta yemi ne kadar abi?
10 lira.
Yumurta yemi de 10 lira. Güvercin karışık.
15.
Güvercin karışık da 15. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar tavuk pazarının bir şu içerisi kaldı. Orayı da çekelim sizin için. Oraya doğru ilerliyorum. Videonun başındaki sistemim için kusura bakmayın ama hakikaten darlanıyoruz bazen. Darlanınca da artık birilerine anlatmak gerekiyor. Biz de size anlatalım dedik. Bilmiyorum doğru mu yaptık. Pazarda ister istemez sağlıklı, hasta, her türlü hayvan var. Her türlü hayvan olunca da her şey oluyor. Selamünaleyküm. Sen tezgahı çekemedik ustam. Yani çektik de fiyatları öğrenemedik.
Fiyat mı soramadım?
Abi bu tavuklar, horozlar kaç para? Ayak yerde duran.
Yerde yatan horozlar 120'şer lira. Tavuklar 120'şer lira ataklar. Köylüler var 180 lira.
Bu sene horoz para etti değil mi?
Horoz da para etti, tavuk da para etti.
Kimse üretmedi. Ben bile her sene 70 tane horoz kesiyordum bahçede. Bu sene bir tane kesemedik. Niye? Üretmedik.
Yem pahalıydı. Millet 500 liraya yem alıp yediremedi.
Yok ya ben biraz bu sene sağlık problemlerinden dolayı yani ilgilenemiyoruz diye üretmedik. Pişman oldum ama yani. Maşallah. Hindiler kimin abi? Kaç para abi hindiler? Abi pazar olsun inşallah hepsini satarsın.
700 diyor kardeş, 700 erkek.
Erkekler 700, dişiler?
650.
Dişiler 650. Maşallah. Bu Hint horozu ve Hint tavuğu da sizde mi abi? O abinin mi? Burada gene yaşlı, yaşlı derken koca olan yani damızlık bir horoz var.
Güzel de tavuklar var arkadaşlar. Şurada bir horozumuz, tavuğumuz var. Selamünaleyküm. Sizin mi abi tavuklar? Kaç para?
400 lira.
Adet mi, çifti mi?
Çifti.
Çifti 400 lira. Horoz? Horoz 100 lira. Horoz para değil. Başka neyimiz kaldı? Başka da bir şeyimiz kalmadı. Şöyle bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah dayı bütün hindileri satarsın.